Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Çok çok önemli haberlerim var. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren haberler. Kıymetli izleyicilerimiz, yayınımıza geçmeden önce sizden özel bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız ve mutlaka yine videonun altında bulunan like işaretine, yine videonun altındaki yorum bölümüne bir nokta işareti bile koymanız bizim için çok çok önemli. Bunun sebebi şu: daha fazla vatandaşımıza, yurt dışında yaşayan vatandaşımıza ulaşabilmemiz için YouTube'un böyle bir algoritması var. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan ilk haberimizle başlıyoruz. Almanya'da tüm emeklileri sevindirecek olan bir haberi vermek istiyorum demek isterdim. Ancak pek de sevindirecek bir durum yok. 2026 yılı itibariyle emeklilere %3.73 oranında bir zam yapılacak. 700 euro maaşı olanlar 26.11 euro zam alacak. 900 euro maaşı olanlar 33.57 euro alacak. 1300 euro maaşı olanlar 48.49 euro alacak. 1600 euro maaşı olanlar 59.68 euro alacak. 2000 euro maaşı olanlar ise sadece 74.60 euro zam alacak. Peki değerli izleyicilerimiz, yapılacak olan bu zam 2026 tarihi itibariyle sizin hayatınızda nasıl bir değişikliğe neden olacak? Asgari emeklinin ne kadar maaş alması gerekiyor? Bugün Almanya'da 8 milyon emekli 1000 euronun altında maaş alıyor. Yaklaşık 24,5 milyon emekli var. Üçte biri 8 milyon ve 1000 euronun altında maaşı var. Emekli olabilmek için vatandaş 65-67 yaşına kadar çalışmak zorunda. Aldığı maaş, Almanya ortalamasını söylüyorum, 1200 euro. Bu maaşla geçinebilmek mümkün mü? Sosyalin kapısından kurtulmak mümkün mü? Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Bence bu konuya özellikle beni Türkiye'den izleyen vatandaşlarımızın da söyleyeceği çok şey var diye düşünüyorum. Lütfen görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazınız. Sıradaki haberimiz de Almanya'dan. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya şu anda yurt dışından 2 milyon işçiye ihtiyaç duyuyor.
Ancak gelin görün ki bürokrasi nedeniyle, bitmeyen kağıt kürek nedeniyle Almanya işçi bulamıyor. Şu anda Almanya'da yaklaşık 100 bin civarında şoför açığı var. Ağır vasıta, kamyon, tır vesaire açığı var. 100 bin. Ancak Avrupa'nın en büyük devleti olan bu Almanya bu açığı kapatabilmek için ne yardan geçiyor ne de selden geçiyor. Hiçbir şekilde kolaylık sağlamıyor. Örneğin siz Türkiye'den bir tane şoför getireceksiniz. Evrak, kağıt, kürek bitmiyor arkadaşlar. Şimdi diğer sektörlere bakıyoruz. Özellikle de ara eleman dediğimiz beden gücünün yoğun olduğu işlerde pek çok işçi mesela Türkiye'den gelmek istiyor ya da başka ülkelerden. Almanya'da kağıt küreğin bitmesi en az bir yıl sürüyor. Almancayı bileceksin zaten, onda bir şüphe yok. Ama o evrak bu evrak derken, konsolosluk randevuları derken en erken bir yıl. Almanya ekonomisine bu durum yılda 300 milyar euroya mal oluyor. Ancak görüyoruz ki hiçbir şekilde Almanya bundan vazgeçmiyor. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiriyor. Özellikle bizim Instagram hesabından bana iletilen bir konuyu şimdi gündeminize taşıyacağım. Bildiğiniz üzere yurt dışında yaklaşık 10 milyon vatandaşımız yaşıyor. Özellikle izin dönemlerinde, yaz dönemlerinde Türkiye'ye uçakla gidip gelebilmek çok ciddi büyük masraf. Bugün Almanya'dan 4 kişilik bir ailenin Türkiye'ye gidiş geliş Türk Hava Yolları'ndan uçak bileti ücreti en az 2500 euro. Yaz sezonunda 4000 euroya kadar çıktığını bile gözlemliyoruz. Bununla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2023 seçimleri öncesinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza bir vaadi vardı. Türk Hava Yolları marifetiyle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kolay bir şekilde ana vatana gidip gelmelerinin önü açılacaktı. 3 yıl geçti neredeyse, ancak bugüne kadar hiçbir adım atılmadı. İndirim yok, aksine bindirim var arkadaşlar. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yılda bir sefer bedava değil ama %50 indirimli uçak bileti verilmesi konusunda adım atılmasını bekliyoruz. Bununla ilgili olarak Türk Hava Yolları'nın çok kolay bir şekilde adım atabileceğini biliyorum ama ısrarla adım atmıyorlar arkadaşlar. Vatandaş tatil planı yaparken Türkiye'ye gitmek istediğinde oradan 3 kuruş ucuz olsun bilmem ne olsun derken helak oluyor. Ama Türk Hava Yolları ısrarla bunu görmek, duymak, bilmek istemiyor arkadaşlar. Bana göre bu konunun çözülmesi siyasi iradeye bağlı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki çift sözüne bakar, yapın diyecek, olay bitecek. Ancak görüyoruz ki maalesef bugüne kadar bir adım atılmadı. Sıradaki haberimiz İspanya'dan düşündürücü bir haber. İspanya'da LGBT Federasyonu kuruldu arkadaşlar. Federasyon, hani dernek falan değil, federasyon. İspanya'nın en büyük toplumsal sorunu haline gelmiş vaziyette. İspanyollar bu durumdan büyük bir kısmı kurtulmak istiyor ama artık geri dönüş yok. Aksine özendiren durumlar çıktı. Bu haberin ben Avrupa'nın toplum yapısı açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Sıradaki haberimiz İsveç'ten. İsveç'ten bir vatandaşımız bana bir bilgi gönderdi Instagram hesabımızdan. Şunu söyledi. İsveç'te okullar ücretsiz. Okullarda açık büfe yemek verilir. Bu yemekler vatandaşın ödediği vergiden karşılanır ve alerjisi olan ve vejeteryan olana özel seçenek sunulur. Şefler öğrencilerle toplanıp ne yemek yediklerini öğrencilere sorar. Öğrenciler istedikleri kadar yemek yiyebilir. Kantinci rantı yoktur dedi. Neden bunu sizinle paylaştım? Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de maalesef özellikle okullarda ciddi bir eğitim kalitesinin düşüşü söz konusu. Çocuklar kantinlere mahkum edilmiş vaziyette ve işin düşündüren tarafı okul yönetimi. Herkes bunu biliyor ama kimse adım atmıyor. Türkiye'de öğrencilere hiç olmazsa bir öğün ücretsiz yemek vermek sizce imkansız mı? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altındaki yorum bölümünü yazınız. Sıradaki haberimiz yine Türkiye'den. Bir yargı kararını sizinle paylaşacağım. Bakın, Yargıtay bir karar verdi. Tarladan göz hakkı diyerek meyve almak hırsızlık suçunu oluşturur. Bizim kültürümüzde vardır. Bir yoldan giderken işte göz hakkı deyip bir tane meyve alırsın vesaire. Bununla ilgili bir şikayet oluyor. Tarla sahibi bunu alan kişiyi şikayet ediyor ve mahkeme, Yargıtay şöyle bir karar veriyor. Göz hakkı falan yoktur. Bunun adı hırsızlıktır diyor. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yine merak ediyorum. Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne görüşünüzü yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa'da maalesef ev kiraları çıldırmış vaziyette. 70 metrekare ev ortalaması bugün Fransa'da 1000 euroya gelmiş vaziyette. Büyük şehirlerde, sanayi kentlerinde bu rakamlar 1500-1600 euroya kadar çıkıyor. Aslında bu durum sadece Fransa'nın sorunu değil. Almanya'ya bakıyoruz, aynı tablo.
Hollanda'ya bakıyoruz aynı, Avusturya'ya bakıyoruz aynı, Belçika'ya bakıyoruz aynı. Bundan 10 yıl önce bir kişinin maaşının sadece %35'i konuta, yani kiraya, elektrik, su faturası vesaire giderlere gidiyordu. Bugün %65'lere çıkmış vaziyette. En temel insani hak olan barınma ihtiyacı şu anda Avrupa'da maalesef kolay kolay karşılanamıyor. Üstelik bu ülkeler dünyanın en zengin ülkeleri. İngiltere'ye bakıyoruz. Çıldırmış vaziyette kiralar, özellikle de Londra'da arkadaşlar ev kiraları adeta insanın cüzdanını, cebini, ciğerini yakacak noktaya gelmiş vaziyette. Eğer eviniz yoksa bu ülkelerde yandınız diyebiliriz. Türkiye'de farklı mı? Türkiye'de de çok farkı yok arkadaşlar. Özellikle büyük şehirlerde adeta uçan kiralar var. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz dost ve kardeş ülkemiz Bosna Hersek'le ilgili. Bosna Hersek'in devlet günü kutlu olsun. Bizi Bosna'dan izleyen çok sayıda vatandaşımız var. Onlara da buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, her konuyla ilgili bana mesaj göndermek için Instagram hesabımızı, Facebook hesabımızı ya da TikTok hesabımızı takip edebilirsiniz. Görüşlerinizi, isteklerinizi, sorularınızı bana iletebilirsiniz. Bunun yanı sıra videonun başında hatırlattığım konuyu tekrar ediyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız, ücretsizdir. Yine videonun altındaki like işaretine basmanızı ve bir yorum yapmanızı, hiç yorum yapmayacaksanız da mutlaka yorum bölümüne bir nokta işareti koymanızı sizlerden rica ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.